Şiir dostlarını en kalbi duygularımla selamlıyorum. Aldanma. Sana bir şehri sunacaklar alımlı. Aldanma. Gelinciklerden narin duygularını toprağa gömecekler sonra. Göllerden denizlere uzanan sonsuz maviliklere çağıracaklar. İnanma. Huzur bulacak ruhun diyecekler. Zaten bu değil mi aradığın? Her nefeste ince ince işleyecekler zehrini şehrin. Bağlanma. Gör ki gözlerini açarken aydınlığa, karanlığa bulayacaklar sözlerini. Adının önündeki kalabalığa ve ardındaki yığına kanma. Peşin sıra gelecek bir lanet olmalı bu. Bir defa başlarsa devam edecek. Daha çok, daha fazla, daha ve daha. Yaklaştıkça yanacaksın. Yükseldikçe batacaksın. Sana ganimet sunanlar şiirini yağmalayacak önce. Yanma. Sana bir şehri, şehri sunacaklar alımlı, aldanma.